Şimdi arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Bu haftanın konusu korelasyonu ele alacağız. Aslında S P S S'teki analizlerin hepsinin temeli korelasyon analizine dayanır. Yani hepsinin altyapısında temelde bir korelasyon analizi vardır. Ee, Türkiye'de YÖKTEZ nokta gov nokta tr'den iki bin yılına kadar indireceğiniz tezlerin hemen hemen hepsinde genelde korelasyon analizi kullanılmıştır. Çünkü e, yıl iki bine kadar e, bu analizlerin hepsi elle yapılıyordu. Korelasyon analizi de e, epeyce, yani formülü itibariyle işte bütün verileri hatırlarsanız geçen haftadan biz size betimsel istatistikleri anlattığımız zaman işte verilerin e, sıralanması vardı. Kaç tane Fatma geliyor? Fatma bir düştün, bir daha mı geliyor? E, verilerin frekans olarak sıralanması, aritmetik ortalamaların hesaplanması, e, standart sapmaların hesaplanması derken tüm bunların hepsinin işte elle yapıldığını düşünün. Yani bir korelasyon analizi yapmak için A üç kağıtlar düşünün. En az on on beş sayfa A üç kağıda veri setinizin büyüklüğüne göre bu verileri elle yazıp analizini yapmak zorunda kalıyordunuz. Türkiye'ye bu S P S S programı doksan beş doksan altılı yıllarda gelmeye başladı. iki bin yılından sonra da yaygınlaştı. Dolayısıyla iki bin yılından sonraki tezlerde daha üst düzey analizler görürsünüz. Üst düzey analizden kastımız da haftaya ele alacağız fark testleri. Ee, şimdi günümüzde yani iki bin yirmili yıllarda artık hemen hemen e, dijitalleşen dünyayla beraber istatistik programlarının artık e, birçoğu yaygınlaşmaya başladı. İşte yapısal eşitlik modellemesi, e, nitel analiz programları gibi. Dolayısıyla e, analiz teknikleri genişledi. Ama e, başta da söylediğim gibi korelasyon analizi aslında bu analizlerin hepsinin temelinde olan bir analiz türüdür. Şimdi biz korelasyon analizinden ne kastediyoruz? Buna bakmaya çalışalım. Şimdi korelasyon dediğimiz şey arkadaşlar bunun Türkçesi ilişki demektir. İki değişken veya daha fazla değişken arasındaki ilişki miktarını korelasyon size söyler.
Ancak korelasyona bakarak e, ilişkilerin yalnızca yönü hakkında e, bir yorum yapabiliriz. Bunun ötesine geçemeyiz. Dolayısıyla yine e, eski dönemlerde yapılmış tezlere, yani iki binden önce yapılmış tezlere baktığınızda bazılarında korelasyon analizi yapıp daha büyük fark testi gibi yorumlamalar görebilirsiniz. Yani işte e, kaygı sınav başarısıyla ilişkili, dolayısıyla kaygılı olan bireylerin başarıları düşük olur gibi yorumlamalar var. Bu yanlış bir yorumlama olur. Kaygıyla e, sınav başarısı evet ilişkilidir. Ama burada sadece söyleyebileceğimiz şey, örneğin işte kaygı yükseldikçe sınav başarısı düşmektedir. İşte ya da kaygı düştükçe sınav başarısı yükselmektedir gibi yorumlar yapabiliriz korelasyona bakarak. Daha ilerisini söyleyebilmek için, yani kaygı sınav başarısını düşürür şeklinde bir cümle kurabilmek için o zaman regresyon analizi dediğimiz yordayıcı analize ihtiyacımız vardır. Ama regresyonun temelinde de yine korelasyon vardır arkadaşlar. Ama bu dediğim gibi kesin yargıyı söyleyebilmek için regresyona ihtiyaç olur. Bu analizlerin her biri kendi sınırlılıklarında e, konuşurlar. Buna özellikle dikkat etmemiz gerekir. Şimdi iki değişken arasındaki değişimi bize gösterir dedik. E, pozitif ya da negatif yönlü olarak. Şimdi hangi korelasyon katsayısının kullanılacağını özellikle biz seçerken değişkenlerimize bakmamız gerekiyor. Yine hatırlarsanız ilk hafta biz sizinle bunu konuşmuştuk. Yani e, elde ettiğiniz veri seti e, bir ölçeğe mi bağlı? Bu ölçek kategorik bir ölçek mi yoksa puan hesaplayan bir ölçek mi? E, ve değişkenleriniz e, sürekli mi, süreksiz mi diye bunları konuşmuştuk. Dolayısıyla şimdi korelasyon analizi yaparken elimizdeki değişkenlerin özelliklerine bakmamız lazım. Eğer elimizdeki değişkenler e, her ikisi de puan türündeyse başka bir analiz kullanıyoruz. Yani Pearson momentler çarpımını kullanıyoruz. Ancak elimizdeki değişkenler eğer birisi kategorik ölçek düzeyindeyse, örneğin cinsiyetse, işte öteki e, puan türündeyse bu sefer daha başka bir analiz, Spearman-Brown gibi bir analiz kullanıyoruz. Dolayısıyla o zaman bize lazım olan bir defa değişkenlerimizin hangi ölçekle ölçüldüğünün bilinmesi. Birincisi bu. İkincisi, değişkenlerimiz şurada bahsettiğimiz sürekli mi süreksiz mi? Buna da bakmamız gerekiyor. Ve üçüncüsü, geçen hafta anlattığımız konu doğrusal. Ne demek? Bilen var mı doğrusal?
Yani hocam bu veri setine göre dağılım göstermesi demek olmuyor mu?
Yani neydi o Feyza?
Normal dağılım.
Evet. Yani veriler normal dağılıyor mu, dağılmıyor mu? Bunu bilmemiz gerekiyor. Normal dağılıyorsa başka bir analiz yapıyoruz. Normal dağılmıyorsa yine başka bir analiz yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada biraz önce bahsettiğim e, ilişki kısmını size vurguluyor ve korelasyon katsayısı arkadaşlar küçük r ile gösterilir. Bunu unutmayın. Korelasyon katsayısı küçük r ile gösterilir. Büyük R ile gösterdiğimiz regresyon katsayısıdır. Dolayısıyla istatistikte küçük ve büyükler e, şeyin e, harfin öyle diyelim küçük ya da büyük olması neyi simgelediğine göre değişir. O yüzden buna yani tablolaştırırken özellikle buna dikkat edin. Bir diğeri de arkadaşlar korelasyon değerleri eksi bir ile artı bir arasında değişir. Korelasyon değeri hiçbir zaman birin üzerinde olamaz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Eğer yaptığınız bir analiz sonucunda artı ya da eksi fark etmez, birin üzerinde bir e, korelasyon çıkıyorsa e, bu şu demektir, e, bir hata yapmışsınız demektir. Bir yanlış yapmışsınız demektir. Korelasyon değeri birin üzerinde asla olamaz. Bunu unutmayın. Şimdi burada korelasyonla ilgili ilişkileri yorumlarken size bir grafik örneği göstermek istiyorum. Eğer ilişki şu şekilde ilerliyorsa bu alt kısımdaki diyelim ki hmm, sınav başarısı olsun. Bu taraftaki de ders çalışma süresi olsun. Öyle diyelim. Yani ders çalışma süresi yükseldikçe sınav başarısı da artıyorsa biz buna pozitif yönlü ilişki diyoruz. Yani e, bu şu demektir. Ders çalışma süresiyle e, ders başarısı artı bire doğru ilerliyor demektir. Mesela nokta yetmiş, nokta seksen, nokta doksan korelasyon çıkıyor demek. Bu şu gördüğünüz biri artarken, bir özellik artarken diğer özellik düşüyor. Bu da negatif yönlü ilişki. Bunu da kaygı olarak ele alabilirsiniz. Örneğin kaygı yükseldikçe işte burada diyelim sınav başarısı düşüyorsa bu sefer de negatif yönlü ilişki. Burada da ne oluyor? Korelasyon analizini yaptığımız zaman bu sefer e, burada pozitif yönlü de e, artı nokta yetmiş çıkan e, analiz sonucu burada eksi nokta yetmiş çıkıyor. Yani puanın biri yükselirken diğeri düşüş gösteriyor. Bu ne demek arkadaşlar? Bu da ilişki yok demek. Yani e, ölçtüğünüz şeyle örneğin e, Ayakkabı numaralarıyla saç rengine bakmaya kalkıştınız. Ama baktınız sıfır korelasyon çıktı. Hiçbir ilişki yok. Bu da ilişki yok demektir. Şimdi genel literatürde yaygın olan arkadaşlar, eğer şuradaki korelasyon katsayımız sıfır ve sıfıra yakınsa bu ilişki, yani daha doğrusu tam sıfırsa bu ilişki yok demek. Nokta sıfır bir ve nokta yirmi dokuza kadar düşük düzeyde bir ilişkiden bahsediyoruz biz. Ee, nokta otuzdan yetmişe kadar orta, yetmişin üzerini bire kadar olan kısımda yüksek düzeyde ilişki olarak ifade ediliyor. Bu e, şey de aklınızda olsun. otuza kadar düşük, otuz yetmiş arası orta. Bazı kaynaklar otuz altmış arasında orta kabul edebiliyorlar. E, yetmişin üzeri de yüksek düzeyde ilişkiye örnek olarak verilebilir. Burada arkadaşlar e, bugünkü S P S S konumuza giriş yapmak için e, hazırlanıyoruz. Şimdi bugün kullanacağımız, daha doğrusu bugün öğreneceğimiz e, korelasyon analizleri, Pearson momentler çarpımı, Spearman sıra farkları korelasyon katsayısı, Kendall Tau, nokta çift serili korelasyon, çift serili korelasyon, Phi korelasyonu ve Cramer's V korelasyonu olarak e, bugün değineceğimiz korelasyon türlerimiz yer alıyor. Peki neye göre karar veriyoruz? Şimdi en başta söylediğim arkadaşlar, e, değişkenlerimizin normal dağılıp dağılmadığına ve sürekli süreksiz oluşlarına göre burada karar veriyoruz. Şimdi eğer her iki değişkenimiz de sürekliyse arkadaşlar, her iki değişkenimiz de sürekliyse ve dağılımımız normal dağılım gösteriyorsa Pearson momentler çarpımını kullanıyoruz. Eğer değişkenlerimiz sürekli olmasına rağmen dağılımımız normal değilse Spearman sıra farkları korelasyonu katsayısını kullanıyoruz. Ya da ya da bir değişkenimiz süreksiz, bir değişkenimiz sürekli ise yine Spearman'ı kullanabiliriz. Dağılım normal değilse. Ee, bir değişkenimiz sıralama ölçeği türünde, bir değişkenimiz sürekli değişkense Kendall Tau'yu kullanıyoruz. Bir değişkenimiz gerçek süreksiz, diğeri sürekli değişkense nokta çift serili korelasyon analizi yapıyoruz. Gerçek süreksizden kastımız ne? Yapaydan kastımız ne?
Hocam hani biz kategorili hale getiriyoruz ya, o
Evet Feyza.
yani bizim kendimizin kendimiz yapıyorsak yapay süreksiz oluyor.
Evet.
Kategorileştiriyorsak. Diğer türlü gerçekte de zaten süreksiz şekilde ifade ediliyorsa o da gerçek süreksiz.
Evet. Örnek verebilir miyiz? Feyza'nın dışında örnek verecek var mı? Feyza'yı herkes duydu mu? Tek ben mi duyuyorum?
Evet. Yok. Duyduk hocam.
Duydum hocam.
Ha, hepiniz duyuyorsunuz değil mi? Tamam. Ee, şimdi gerçek süreksize bir tane örnek istiyorum.
Hocam samimi olun.
Sena'da.
Ben
Bir şey anlamadım.
Sena orada mısın?
buradayım hocam.
Hı, gerçek süreksiz değişkene bir tane örnek ver. Ne olabilir gerçek süreksiz değişken?
Hocam gerçek süreksiz.
Süreksiz değişkeni hatırlıyor musun?
Ee, hatırlayamadım hocam.
Hani e, hiç değişmeyen, genel karakter itibariyle sabit kalana süreksiz değişken diyorduk. Değişen ne gibi?
Cinsiyet gibi mi? Cinsiyet gibi mi?
Evet, cinsiyet gibiydi değil mi? Gerçek süreksiz ne olur?
Gerçek süreksiz. Bilemedim hocam.
Cinsiyet olur işte Sena, doğru. Ama bak bu, bu bilgileri unutmayın arkadaşlar.
O da
Bak bunlar size hep lazım. Yoksa analiz, yani S P S S analizi sadece şuraya tıkla buraya tıkla değil. Hani e, o şekilde yanlış analizler yaparsınız. Tamam, kitapta gösteriyor buraya tıkla oraya tıkla da. E, ama şimdi siz bu sürekli süreksiz sıralamaydı, eşit aralıklı, eşit oranlı bunları unutursanız e, ne yaptığınızın farkında olmazsınız. Tamam mı? Bunları unutmayın. Şimdi Sena'nın dediği gibi gerçek süreksiz cinsiyet. Yapay olan bizim yapaylaştırdığımız. Mesela neyi yapaylaştırıyoruz? Diyelim ki siz araştırmanızda e, kıdemi soruyorsunuz. Mesela öğretmenlikte kıdemi soruyorsunuz ama şimdi kıdem nedir? Normalde sürekli değişken değil mi?
evet.
Evet.
İlerledikçe kıdem kazanıyor öğretmen. Ama biz bunu şimdi sürekli değişken olarak tanımlarsak kullanmamız zorlaşacak. Biz ne yapıyoruz? Diyoruz ki bir ile üç yıl arasında olanlar, dört ile yedi yıl arasında olanlar, yedi yıl ve üstü olanlar. Ne yaptım şimdi? bir, iki, üç diye kodladım bunları.
Neye dönüştürdüm?
Yapay.
Yapay.
Yapay süreksize dönüştürdüm. Evet arkadaşlar, böyle yaptığımız dönüşümlere de yapay süreksiz diyoruz. Tamam. Unutmayın bak. Bunları siz çok kullanacaksınız. Mesela cinsiyet, medeni durum, bunlar süreksiz değişken ama işte e, kıdem, bilmem e, bilgisayar başında geçirilen süre gibi mesela bunları yapay süreksiz yapabiliyoruz biz. Şimdi geldik, e, yapay süreksiz yaptıysanız ve bu yapay süreksiz, örneğin e, kıdemi yapay süreksiz yaptım ben. Dedim ki e, sıfır on yıl arası olanlar bir, işte on yılın üstünde olanlar sıfır diye kodladım. Eğer iki kategorili yapay süreksiz yapmışsam ve bunların başarılarına bakıyorsam çift serili korelasyon analizi yapacağım. Ama gerçek süreksiz iki tane değişkeni araştırıyorsam ve bunlar da her ikisi de ikili, yani e, bir ve sıfır diye kodlanıyorsa pi korelasyonu, yine her ikisi de süreksiz değişken ama süreksiz değişkenlerimden bir tanesi bir, iki, üç diye çoklu ikiden fazla kategori içeriyorsa o zaman da Cramer ve korelasyonu kullanıyorum. Arkadaşlar burada en yaygın Pearson momentlerle Spearman sıra farkları korelasyon katsayısını kullanıyoruz. Bunu bilin. Şimdi e, şeyimiz çok azaldı. E, burada bu dersi bitireyim. Tekrar ikinci bandı şey olarak yapalım, olur mu? Çünkü şimdi kesecek bizi. kırk dakikamız dolmuş. Bir dakikadan az süremiz kaldı diyor.
Tamam hocam.
Şimdi bitiriyorum. Tekrar e, diğer